Evet, kovalar, deterjanlar.
Ne yapacağız?
Hazır mıyız?
Halı mı?
Hazırız.
Vay.
Oo, sakatatı bunun üstünde mi temizlediniz? Ne var burada? Ketçap mı o, reçel mi?
Kahve, salça veya...
Hem de beyaz halı, bir de saçaklı içine emdi de emdi o şimdi. Çamaşır suyu, yağ sökücü, tahta fırça, bezin suyun. Sana temizliği anlatmama gerek yok. Bu evi bu hale getiren kanın bunun da hakkından gelir.
Tamam.
Unutma, dört yarışmacı daha var.
Toplam beş dakikanız var ama beş dakikayı bitirmeniz şart değil.
Tabii biz beş dakikadan daha az bir sürede yapmanı bekliyoruz.
İnşallah, inşallah.
En kötüsü beş dakika diyelim.
Bu etabı kazanan bizden artı bir puan alacak.
Aa, millet fiyat çıkartıyor, bu da etap şeyini düşürttürüyor.
Ya.
Bunu mu buldun yani?
Üç diyecektiniz herhalde.
Diğer bir puanı da düşündük. Bundan sonra en zorlu menüye artı bir puan vereceğiz.
Ben onu hep yapıyordum zaten. Şimdi yani mesela Sema Hanım yapmış, açmış kırk kat baklava, yapmış kuzu kaburga, üstüne işte uğraştırıcı köfteli çorba, ara sıcakta su böreği, öbürü yapmış hazır Kemal Paşa, ara sıcakta milföy börek, çorba desen tarhana.
Kadir Ezildi durur mu?
Durmadı, Yapıştırdı bir puan, hadi dedi Sema, al geç git on bin T L'yi, yirmi bin T L'yi.
Durmaz. İnşallah.
üç, iki, bir, hadi Sema başla.
Başlıyoruz.
Sema Hanım beş dakikanız var. Hadi gözünüzü seveyim, halledin şu işi.
Yes, bir ana ıslatmadan elece döktü.
Islatacağım.
Evet, halı da ele kötü bir halı ki içine emiyor da emiyor. Biraz kuru kuru gidiyorsun Sema, bir bez bez bir şey ıslat bari.
Islatalım.
Banyoya götürseydim kızı, niye bu salonun ortasına getirdin?
Banyo küçüktü de ondan buraya getirdik.
Aslan yelesi tarar gibi kız halı tarıyor.
Bu nasıl geçecek?
Bu hafta o kadar çok halıdan çay lekesi sildim ki. Kız bir su sep elinden avuçla da.
Septim.
Sen okşa okşa ha okşa, bebek görmeye geldik ya.
Ne döktünüz buna ya? Geçmiyor.
Sema hamaratsın dedim, temizlikten anlıyor dedim. Benim başımı öne eğme Sema. Yalnız üstünde de siyah var, dikkat et.
Evet.
Çabuk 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 çabuk. Hadi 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 bak ben bu etabı bu hafta full time yaptım. Herkes çay damlattı halılara, tek tek çay lekesi sildim. Çabuk çabuk sık sık.
Hah.
Oh mis gibi koktu. Kız sen bu yaşta seni Allah kahretmesin. Canlar.
Geçmiyor.
Hızlan. Hadi bak Mine'yi düşün, Mine'yi. Mine bunu pozitif pozitif okşar. Yalnız bizim bir yarışmacımız daha vardır abi ya. Sesleri pek duymadın ama hatırladın mı bilmiyorum. Kenardaydı beyefendinin yanında. Çabuk o su bak, o, o bezi getir abi, suya bir sok, çılık çılık çıkar. Beş dakika doldu mu? Gidiyor mu beş dakikaya doğru?
Üç dakikayı geçti.
Üç dakikayı geçtin, üç dakikayı geçtin. Gene iyi çıktı, gene iyi çıktı. Yalnız işte bunlar cumaya kadar kuruyor ya, bir kusuyorlar.
Bence. Değil mi? Ama yine bu kadar çıkaran olmayacak bence.
Aa, bu kadar da özgüvenliyiz.
Evet.
Evet, evet, evet. Sema Hanım beş dakika doluyor. İçine, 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 içine.
İçine işlemiş zaten.
Onun aralarına aralarına dolmuştur var. Yalnız iyi gidiyorsun gene de. Evet, bastır, bastır, bastır. Hadi, hadi, hadi.
On beş.
on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, Sema hadi beş, dört, üç, iki, bir. Sema Bezat. Yine çeşitli, evet. Şöyle halımızı bir tarayalım.
Kadın çok yoruldu vallahi.
Bakayım. Otur şuraya, şimdi solunum aresti gerçekleşecek kızım. Sema elinden geleni yaptın. Hala diyor musun benden iyisi çıkmaz?
Çok. Çıkmaz. Bu kadar çıkaramazlar.
Maşallah bak kız kendine çok güzel güveniyor.
Bunu hatırlatın Cuma günü.
Cuma günü halıları açtığımızda açarsak artık hanımefendiye hatırlatın siz bunu. Bir kurusun, cuma günü görelim bakalım kimin halısı daha temiz.
Tamam. Tamam.
Ama ben Mine Hanım'dan çok ümitliyim açıkçası.
Mine Hanım yer yutar bu halıyı.
Mine bunu rulo yapar, löp diye yutar geri çıkar.
Hiç zannetmiyorum. Hiç zannetmiyorum.
Bir de Uğur Bey var tabii, o da başarılı olabilir.
Ama sen Rabia'yı da boş geçme. O böyle bir kolunu sıvırınca böyle bir girişecek gibime geliyor. Sema Hanım bir üç dakika soluklansın, bir bardak su içsin, üstümüzü değiştirelim. Ev usulü tiramisu var. Kazan kebabı var.
Evet. Kazan kebabı.
Urfa'nın olmazsa olmaz ara sıcakta su böreği var.
Evet.
İnşallah elli dakika su böreğini de geçiririz.
İnşallah. Yok.
Biz şeye gittik, Ankara'ya gittik. Ankara'da elli dakika sadece su böreği yaptık ya.
Maşallah.
Lezzetine doyulmaz. Hadi geç. Geç geç geç. Mutfakta görüşmek dileğiyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.